Bizim e, adetlerimiz var, tavşanın adetleri. E, damatlar bize gelir cuma günleri. Bir de salı günleri ya damatlar kızımız evimize gelir. Biz de onlara hazırlık yaparız. Yemek yeriz. Bu şekilde tesadüf.
Her cuma böyle mi?
Her cuma böyledir bizde.
Damatlar mı geliyor? Gelinleri almıyor musunuz eve?
Damatlar kayın... Ha, yok, gelinleri anaların yanlarına gönderir.
Ha, bir dakika bir dakika şimdi. Cuma günleri e, kız anasının yanına gelinir yani. Damatlar da gelir. Değil mi?
Evet, damatlar e, kız, kız anasının yanına gider.
Aa ne güzelmiş vallahi, bayıldım ben bu adete.
Yani. Evet, evet, biz de onlara hazırlık yaparız. Yemekler hazırlar bizim hanımlar. İşte e, bir tek damat var zaten. Ona hazırlık yaparız. Yemekler yenir.
Allah'tan yani düşünsenize beş on damadınız olduğunu düşünün mesela, Allah eve bakın.
Onlar da evet. He, he.
<laughs> Peki e, oğlan analarına hiç gidilmiyor mu? Onun bir günü yok mu?
İşte onlara onlara da e, onlara ayrıyeten gider. Onlar da cumartesi gün göndeririz. Cumartesi günde hadi kızım bugün cumartesi nerede? Oğlan evine gider artık. E, annelerin yanına.
Vallahi ben bunu çok sevdim var, rutine binmiş yani. E ge- itiraz olmuyor mu böyle işe?
Evet evet aynı şekilde.
Ya bugün işimiz var hani bugün de evde otursak yorgunuz olmuyor mu?
Yok yok öyle bir şey yok. Cuma günleri muhakkak damat dam,
Olur mu öyle bir şey? Olur mu? Mümkün mü? Aa. <laughs>
damatlar gelmesi lazım. Bize bekleriz zaten. Kızı, çünkü bir hafta kızımızı göremiyoruz. Kızımızı göreceğiz damadınla beraber.
Tabii canım, bir hafta kız durulur mu görmeden?
Ha.
Aa.
Evet, muhakkak gelecek ki biz de kızımıza, o damadımıza böyle güzelce yemekler hazırlayacağız. Ona göre biz de adetlerimiz bu şekilde böyle.
Kemal Bey, ne yemekler var mesela? Bak ben yemek deyince.
Hanım, e, ha bugün dur, ha, yemek deyince bugün ne yaptı? Bugün tavuk yemeği yaptı.
<laughs> Güzel.
Güzel böyle fırında.
O iş.
Ee, ondan sonra tabii ki mercimek çorbamız vardı.
Sizin o yörenin yemeklerinden bir söz edin. Tavuğu ben de yapıyorum evde. Onu herkes yapıyor. Sizin oralara özel ne var?
Ha tabii bizim, bizim burada bizim burada ha, özel ne var? Bir de kulak aşı vardır bizde.
Ne var?
Duydum, kulak aşı, kulak aşı. Hamurdan yapılır.
Kulabaşı.
Böyle hanımlar böyle, ha, böyle hanımlar böyle açar, böyle şey yuvarlak e, şeyde e, böyle hamuru böyle yayılır. Küçük küçük böyle e, kulak şeklinde, kulak şeklinde açılır. İçine hanımlar şey hazırlar. Böyle peynirli, yoğurtlu güzel hazırlar. Onu kaparsın kulak şeklinde. Ondan sonra e, bu yapı
Mantının böyle peynirli hali mi?
tabii mantının böyle yassı olur. Mantı, mantının güzeli de bizim bu tavşan da yapılır zaten.
<laughs> Mantının hası tavşanlı da olur diyoruz değil mi?
Mantı böyle e, evet evet neden biliyor musun? Ee, böyle Kayseri mantısı şöyle gılı gılı pilik olmaz. İşte kocaman kocaman olur şöyle.
Kocaman kocaman olması lazım zaten.
Şöyle içine kıyması.
Öyle küçücük küçücük ne yapalım biz? Kocaman kocaman olacak.
Ya, ya, ya böyle kaşığın içine böyle kaldırır zaman iki üç tane açacak löp de karnına düşecek bu.
Tabii canım yani öyle.
Yani bu şekilde olur yani ha.
Bir karnımız doysun yani.
Ufak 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 uğraşılmaz ya. Tabii tabii tabii.
Ya onunla mı uğraşacağım Allah aşkına? Şu dişime gelsin dişime.
Değil mi?
Tabii ya, hayır. Tabii tabii tabii. Dişini böyle hartta ısırdığın zaman bir de onu var ya ayrıca üstüne de yoğurt dökersin. Şöyle tereyağını da castak üzerine döktün mü sesi gelecek onun.
Bak o nasıl bir ses, bir daha de.
Yoğurt, tereyağlı böyle üzerine.
Bir daha Kemal Bey, o ses, tereyağının o sesi nasıl?
Cas, cas, tereyağı böyle tereyağını böyle kızartırlar hanımlar. Şeyin üzerine tabaklara konduğu zaman böyle tereyağını böyle yoğurt üzerine, mantının üzerine tereyağını böyle yanık tereyağını dökersin. Cas eder.
Cas.
Oh, keyif burada kalır.
Bak bu çok önemli. Bak burası çok önemli. Cas. Ay Allah'ım ben.
Tabii. Ondan sonra yer, yerken böyle ağzından taşıyacak ki ağzın kenarlarına da böyle tereyağı akacak, böyle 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 bak olacak yani bu iş bir şey.
Bak tabii ya, orası asıl kritik nokta o. O tereyağı akacak oradan.
Evet ya. Tabii, tabii ağzın kenarına açacak ki onun tadı meydana çıkacak.
Aa.
Onun tatlısı güzelliği orada zaten bu.
Ama tereyağının da bir hası olacak ama hası olacak, güzeli olacak şöyle.
Bizim orada hep has, has tereyağı var bizden böyle güvecin içinde yaparlar. Üstünden böyle kaymağını alırlar güvecin içinden.
Güveç içinde tereyağı. Aa.
Evet, güveçten böyle onu böyle kaşıklarla e, şey yaparlar kaşıklarda. E, bayağı böyle ezerler, ezerler tereyağı.
Ah Kemal Bey, ne ettin? Ne ettin Kemal Bey? Öldük vallahi. <laughs> Ay çok güzel oldu.
Bu, şey, bu şekilde bu şekilde çıkar tereyağı. Yani. Esas tereyağının lezzeti orada. Bir de dolmayı tereyağı olmadı mı gayet lezzet. Manda tereyağı. Bilmiyorum ben duydum mu daha evvel sen ya.
Oo, nereden bulacaksın Kemal Bey? Mandayı bulduk, tereyağını bulduk.
Bizim, bizim buralarda, bizim buralarda köyler, bizim buralarda köylerde var, mandalar var bizim buralarda.
Oo.
Tamam mı? Buralarda sulama olduğu için kapıcılar.
Mandalar var dedi, bak gördünüz mü? Orada varmış işte. Biz, biz de Tavşanlı'ya inşallah bir gün gelirsek alacağız oradan o manda şeyini.
Ne diyoruz?
Neydi, tereyağını.
İstersen vallahi gönderirim ben size. Sıkıntı yok yani. Ne olacak yani?
Oy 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 kıyamam, oy kıyamam.
Bir adım ya şu Ankara. Yani.
Kemal Bey sağ olun, göndermiş kadar olun.
Vallahi vallahi göndeririz yani. Sıkıntı yok ya.
Allah razı olsun, sağ olasın. Ee, kaç tane tavuğunuz var?
Tavuk e, az var tavuk ya, aşağı aşağı böyle on beş yirmi bin tane tavuk var ya, fazla yok yani.
Çok yok canım, on beş yirmi bin tane var.
Ha, onları, e, onlar da
Bir şey yokmuş canım, ben de bir şey var zannettim. <laughs> Tamam.
yani yani işte o kadar fazla yok işte, onlarla uğraşıyoruz. Pazarlarda tavuk yumurtamızı satıyoruz. Bu şekilde geçinip gidiyoruz. Ne yapayım bu şekilde geçim dünyası.
Geçim dünyası vallahi Kemal Bey haklısın, ne diyeyim vallahi.
Ayhan Hanım.
Allah bereketini artırsın inşallah.
Şu ölümlü dünyada nereye götüreceğiz bu paraları?
Bereketini.
Ha böyle içeceğiz, içeceğiz, ondan sonra hamamlara gideceğiz. Burada pek güzel hamamlarımız vardır. Bizim burada kaplıcalarımız var.
Ha? Aa tabii bak Kütahya'da öyledir, hamamları çok ünlüdür oranın. Tamam, hamamı da yazdık, tereyağı yazdık, ondan sonra kulaşını yazdık.
Tabii burada e, bizim
Ee, tamam, listemiz tamam.
kulakaşı, kulakaşı bak kulakaşı bir cimcik aşı vardır.
Ama kulabaşı ya, kula. Kulabaşı tamam işte, ben ben
Ha, cimcik, cimciğimiz de vardır bize Ayfer Hanım. Bizim cimcik aşı derler. Böyle onu da aynı şekilde böyle tabii böyle cimcik böyle hamuru ufak ufak keserler.
cimcik de. Oh çok güzel, çok güzel.
Böyle elle bastırırsın cimcik böyle olur.
Vallahi.
Bunu da e, şey için
Damatlara, gelinlere, kayınvalidelere hepsine bizden selam olsun. Ama bir de bize Kemal Özkul bir şarkı, kime armağan edeceğini bir söylesin, bir, bir şarkı çalacağız yani, değil mi?
şalgam.
Beni söylesin.
Vallahi, vallahi bir damar ben çalarsan biz de memnun oluruz.
Ha sen Kemal Bey damar damar diyorsun, damar yolu açalım yani.
Sen damar Yani ya ben de sana, sana sanat müziğine burada bazen bizim şeyde e, bizim korolarımız var. Sanat müziğine hayranım ben de.
Öyle mi? Aa, bizim listede dur bakayım dur ben.
E, bazen de söylüyoruz, bazen türkü diyoruz.
Ha, vardı vardı. Olur olur. Tamam. Güzel bir şarkımız vardı. Bu Ayşen Birgör'den de var. O, onu çalabiliriz.
Ah aman yarabbim. Daha geçenlerde bu Ayşen Bingöl Hanım da geldi. Tavşanlı'da bize sağ olsun kırmadı. Onunla beraber de bir program yapıldı burada Tavşan'da.
Ha.
Güzel bir sanatçımız, güzel bir e, konserimiz vardı burada.
Ah. Al işte bak ya işte bak.
Ayşen Bingöl'den olursa daha memnun oluruz yani.
Kalbini okumuşum. Aha. Vallahi buldum ben. Kemal Beyciğim buldum buldum. Hadi bakalım. Bütün Tavşanlı'ya, konuya, komşuya, geline, damada, kayınvalidelere, kayınpederlere armağanımız olsun. Gel, görümceler, baldızlar hepsine. Tamam hadi bakalım.
Olsun inşallah.
Hayırlı akşamlar.
Hadi çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Hayırlı yayınlar dilerim.
Biz de öyle, biz de çok teşekkürler. Hoşça kalın.